Ben doktor veteriner hekim İlhan Arkadaş Arıcan. Bugün sizlere toksoplazma ve insanlar için öneminden bahsedeceğim. Toksoplazmozis hayvandan insana bulaşabilen ve birçok memeli hayvanı ve insanı enfekte edebilen bir protozoondur. Çok kolay bulaşabilmesi ve özellikle gebelerde önem taşıması açısından toksoplazma ciddiye alınması gereken bir hastalıktır. E, Toksoplazma gondii adı verilen parazitin e, ara konakları tüm memeli hayvanlar ve insandır. Son konağı ise e, kedigillerdir. Yani evimizde beslediğimiz kediler e, toksoplazma için bir son konak olabilir. Toksoplazma parazitinin e, yaşam döngüsünde toplam üç adet e, yaşam formu vardır. Bunlardan son konakta olan formu ookist adını verdiğimiz e, yumurtalardır. İnsanda ve diğer hayvanlarda, yani ara konaklarda hastalık yapan formlar ise bradizoid ve takizoid adını verdiğimiz iki tane ara formdur. Takizoidler özellikle e, akut enfeksiyona neden olurlar ve çoğu zaman e, bunu bir grip gibi atlatırız. Ateşimiz yükselir, lenf yumrularımız şişer. E, çok nadiren de e, önemli organlarda yaptığı hasarlara bağlı olarak e, ölümcül e, olabilir. Kronik toksoplazmozis ise bradizoid adı verilen kistlerin e, oluşturduğu bir formdur. E, kronik toksoplazmozis e, ömür boyu e, ortaya çıkmayabilir. Ancak bağışıklığımızı baskılayan kemoterapi e, işte veya AIDS hastalarında olduğu gibi bağışıklığımız e, baskılandığı zaman kronik toksoplazmozis akut forma dönüşüp daha büyük problemlere yol açabiliyor. Toksoplazma parazitinin e, bulaşması iki şekilde olur. E, yani bunlar bir e, kedi dışkısındaki e, parazitlerin direkt ağız yoluyla alınmasıyla ya da bu kedi dışkısıyla bulaşmış olan e, sebze ve meyvelerin tüketilmesiyle, iyi yıkanmadan tüketilmesiyle olabileceği gibi, ikincisi yolu da kist içeren etlerin e, yeterince pişirilmeden ya da çiğ olarak tüketilmesiyle de enfekte olunabilir. İnsan sağlığı açısından toksoplazma önem taşımaktadır. Neden önem taşır? Çünkü e, hamilelik periyodunda eğer gebe annemiz e, toksoplazma parazitini alırsa bu gebeliğin dönemiyle, dönemiyle değişmekle birlikte bir takım sıkıntılar ortaya çıkartabilir. Ancak şöyle bir durum da söz konusu. Eğer anne hamile kalmadan önce toksoplazma parazitini parazitiyle tanışmışsa ya da onu dışarıdan almışsa bu parazite karşı e, antikor geliştirecektir ve parazite karşı antikor geliştirip, geliştirmiş bir annenin e, hamile kalması durumunda yavruda herhangi bir sıkıntı ortaya çıkmaz. Yani sağlıklı bir bebek dünyaya getirir. Ancak daha önce hiç paraziti almamış bir anne gebelik döneminde toksoplazma parazitine maruz kalırsa Gebeliğin ilk üç aylık periyodunda bu e, bebeğin ölümüyle e, ya da e, atık e, e, abortusuyla, yani atık e, e, düşük yapmayla sonuçlanabilir. E, gebeliğin ikinci ve üçüncü periyotlarında, yani ikinci üç aylık ve üçüncü üç aylık periyodunda eğer anne toksoplazma parazitini alırsa e, bu dönemde düşük ya da e, ölü bebek e, ihtimali biraz düşer. Ancak doğan yavruların, doğan bebeklerin e, özürlü olma, hasta olma durumu e, söz konusu olacaktır. Buna biz doğuştan e, toksoplazmozis adı veriyoruz ki yavru e, doğan bebekler toksoplazma parazitini direkt taşımaktadır. Ve bu parazitler beyin, göz, e, akciğer, kalp gibi organlarda bir takım e, sıkıntılar ortaya çıkararak e, hasta bir bebeğin e, dünyaya gelmesine neden olacaktır. E, toksoplazmanın tespiti nasıl olur? E, neler tavsiye ederiz toksoplazmadan korunmak için? Biraz da onlardan bahsedelim. E, toks, e, hamile kalacak bayanların özellikle hamile kalmadan önce mutlaka toksoplazma testi yaptırmaları gerekmektedir ki toksoplazmaya karşı eğer antikorları varsa, daha önce yaşam atlatmışlarsa bu hastalığı e, gönül rahatlığıyla e, hamile kalabilirler. Bu yavru açısından, bebek açısından herhangi bir sakınca yaratmayacaktır. Ancak daha önce ge- e, gebelikten önce hiç toksoplazma ile karşılaşmamışsa gebelik döneminde kendisine çok dikkat etmek zorunda kalacaktır. E, hastalıktan korunma nasıl olur? Hastalıktan korunma e, e, kistli etlerin ağız yoluyla alınmaması veya e, kedi dışkısıyla bulaşık e, çiğ e, sebze ve meyvelerin e, tüketilmemesiyle söz konusudur. E, bu yüzden etleri iyi pişirerek tüketmemiz gerekiyor ki altmış altı dereceye kadar pişirilen etlerde toksoplazma parazitinin barınamadığı, öldüğü ortaya çıkmıştır. Onun dışında e, bağışıklığımız düşükse e, ve e, hamilelik söz konusuysa e, mutlaka kedi dışkısından uzak durmakta fayda var. Kedi kumunu değiştirmek gibi e, faaliyetleri evdeki başka biri yapması gerekecek. E, hamile kişinin mutlaka e, kediyle e, bağlantısını önemli ölçüde kesmesi gerekiyor. Ayrıca sebze ve meyvelerin çok iyi yıkanması, çok e, iyi temizlendikten sonra tüketilmesi gerekiyor. Toksoplazma sadece insanlarda değil, diğer e, evcil hayvanlarda ve e, çiftlik hayvanlarında da bir takım problemler, benzer problemler yaratıyor. İşte yavru atıklarına, ölü doğumlara, e, zayıf yavrulara, hastalıklı yavrulara neden olabiliyor.
Toksoplazma paraziti hakkında söyleyebileceğimiz iyi şeyler de mevcut aslında. Hastalığın e, öldürücü formunun e, ya da konjenital formunun gözlenme sıklığı çok yüksek değildir, çok düşüktür. E, genel olarak e, rastlanan formu ise e, bir grip gibi atlatılır. Yani ateşimiz çıkar, lenflerimiz hafif büyür, daha teşhis bile koyamadan doktor hastalığı atlatmış oluruz ki bundan sonra bu hastalığa karşı bağışıklık şekillenir. Bunun dışında dünya üzerindeki hayvanların yüzde ellisi, insanların da yüzde otuzu toksoplazmaya karşı bağışıktır. Yani doğal olarak bu paraziti bir şekilde edinmiş ve buna karşı bağışıklık şekillenmiştir. Ancak dediğim gibi tekrar hamile kalacak bayanların özellikle e, hamile kalmadan önce toksoplazma testi yaptırmaları ve gebelik süresince de bu bulaş, bahsettiğimiz bulaşma yollarından e, uzak durmaları gerekmektedir.